Ölümünde bu şiir aklıma gelir. Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiiridir ve bu şiir mezar taşında yazılıdır. Sanatkarın Ölümü. Gitti gelmez bahar yeli, şarkılar yarıda kaldı. Bütün bahçeler kilitli, anahtar Tanrı'da kaldı. Geldi çattı en son ölmek, ne bir yemiş ne bir çiçek, yanıyor güneşte petek, bütün bal arıda kaldı. Efendim o arının ballı şarkılarını okuyoruz. Şükranla ve rahmetle anıyoruz. Nur içinde yatsın efendim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.